Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte ilginç bir simülatör oyuna karşınızdayım. Bugün abi araba süreceğiz. Fakat süreceğimiz yol normal bir yol olmayacak. Şu an ilk arabamız bu şekilde abi. İlk önce bir isterseniz bir yolumuza bakalım. Neden farklı bir yol diyorum anlamış olursunuz böylece. Hemen şöyle bir bakın. İlerlemeye başlıyorum abi hızlıca. Tamam, tıklayarak hızımızı arttırabiliyormuşuz, güzel. Ve aha, karşımızda şu an görmüş olduğunuz gibi bir tane abi duct tape var. Yani bant var. Ve bu her seferinde gitgide artıyor. Şu an mesela iki tane bant yapıştırarak önümüze barikat kurmuşlar. Ve bu sürekli sürekli artacak ve oğlum ne oldu? <laughs> İki tane mesela şey olduğu zaman aracımız geçemedi. Zaten illa ki görmüşsünüzdür ya. Onları genelde Mr. Beast yapabiliyor. İşte aracın üstüne 100 kat bant serip onun arabayı yıkmaya çalışıyor. Biz de aslında onun bir farklı versiyonu oynayacağız. Hemen şimdi burada isterseniz birazcık arabamızın hızını arttıralım ki daha güçlü bir şekilde bantları yırtabilsin. Hemen şu arabalar için yapılmış bir tane burada bir şey var abi. Koşu bandımsı bir şey var. Hemen burada görüyor. Aracımızın hızını arttırabiliyoruz. Ve bakalım bu sefer nasıl olacak? Çok daha hızlı olmamız lazım şu an. Hemen şöyle geliyoruz ve koş bakalım abi. Tıkla tıkla tıkla. Tıklayınca biraz daha hızlanıyoruz. O yüzden önemli bu. Bakın ilkini geçemiyoruz. İlkinde sıkıntı yok. Bir tane bant yani ben bile geçerim ya. Koşsam bile geçerim. Arabamı nasıl geçemesin? Ama işte ikincideyken birazcık sıkıntı yaratabiliyor bize. Bakın bu sefer geçebilecek miyiz? Ve abi yok. Hala geçemiyoruz. Tamam tamam. Biraz daha çalışmamız lazım. Hemen şöyle o zaman birazcık ne yapalım? Buradan bir yumurta açalım bakalım. Daha güçlenelim. Ne veriyormuş bunlar? Oo, bu ne be? 2 kat, 3 kat, 5 kat direkt. Çok iyi. Yumurtalar bayağı bir gerekli demek ki. Ve buradan tosucuk çıktı. Oğlum bu ne kadar tipsiz bir tosucuk. <laughs> Hemen şöyle birkaç tane daha açayım. Hadi farklı bir şey ver. Tamam. Doggo diye bir köpek çıktı. 3 kat kazandırıyormuş bu da. Hadi bir rare ver ya. Rare 5 kat kazandırıyormuş. Hakikaten bayağı bir işimize yarar ve yine tosuncuk çıktı. Hemen bunları bir takalım şöyle. 3 tane takabiliyormuşuz zaten. Hepsini tak dedim. Burada ödüllerimiz falan varmış. Bunları hızlıca aldım. Hemen şöyle bak 2 kat iksir falan vermiş bize. Güzel abi, bunlar önemli. Rabbit var. Rabbit neyi kaybettiriyor peki bize? Hadi Rabbit attım bakalım. Ne değişti bilmiyorum ama güzel. Ondan sonra bak burada abi sürücülerimiz var sanırsam. Ya da yok, bunlar şeymiş bizim için. Antrenman yapıyormuş bizlere. Şu 100 paraya en basit antrenmancıyı alıyoruz. %25 daha fazla para kazanacağız. Daha hızlı hızlanacağız falan filan. Öyle şeyler var. Paramız biriktikçe bunları almak önemliymiş. Şimdi 100 tane enerjimiz olursa burayı kullanabiliyormuşuz ama şu an burayı kullanacağız biz hızlıca. Ve bakın bu sefer ne kadar hızlı artacak. Aa bak bizim aldığımız trainer şu an burada abi. Bizi yönlendiriyor ve 6-6 kazanıyoruz. Bayağı iyi gerçekten. Baksana şimdiden 65 hatta 100 olduk bile. Oyunda bayağı bir şey var. Bakalım hepsini yapmaya çalışacağız bu videoda. Siz ne yapıyorsunuz? Daha fazla simülatör oyunu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve 100 oldu mesela, hemen şimdi artık yan tarafa gidebiliriz. Yeni araba nasıl alacağız ya? Ben yeni araba istiyorum abi. Bana ne? Hemen şöyle baktığım zaman sonraki araba için 1000 para, 17.300 milyon milyon. Oo, bayağı bir araba var be. Bu ne oğlum? Harbiden güzel arabalar varmış ha. Sevdim. Baksan 400 şu an enerjimiz oldu. Bu tam olarak neye etkiliyor bilmiyorum. Hızımıza herhalde. Bakın şimdi anlarız zaten. Hemen şöyle bir ilerliyorum. Ve bastığımıza bak bu sefer çok çok daha hızlı gidiyoruz gerçekten. Baksana abi. İlk yeri çok rahat bir şekilde kırdık ve parayı bu şekilde kazanıyormuşuz. Bu bantları kırarak kazanıyoruz ve ikinci de bu sefer kırabildik. Çok güzel. Hadi üçüncüye gelecek miyiz? 3. Üçü de kırdık. Çok iyi oğlum. 180 paramız oldu ve sonuncuyu da kırdığımız zaman... Hayır. Oo biz gidiyoruz valla. Galiba buraya kıramayacağız ama. Dur bakayım. Aynen. Enerjimiz bizim abi duvarları kırma gücümüzmüş aslında. Okey şimdi anlamış olduk. Şimdi buna biraz daha açsak mı sandık ya? %8 ihtimal diyor. Gerçekten çok düşük bir ihtimal.
Bundan sonraki sandıklar ama çok pahalı. Ne yapacağım bilemedim. Şöyle o zaman biraz daha hızımızı arttıralım. Şöyle 500 yapalım ki bir sonraki yerden geçebilelim. Bak yine bir ödül gelmiş. Ne vermişti bakayım. Mauve fruit. Bu ne böyle? Aa, güzel bir tane şey verdi abi. Pet verdi, güzel. Hemen bunu takalım. 6 kat kazandırıyor. Baksana bizim hepsinin toplamı kadar neredeyse zaten. Tamamdır. Şimdi abi oraya da geçeceğiz. Çok daha hızlı para kazanacağız. Burada gruba girerek 50 kat para kazandıran bir tane pet alabiliyormuşuz. Dur bakayım abi. Birazdan bunu yapacağım o zaman. <laughs> Harbiden iyi bir şey veriyormuş çünkü. Şu an zaten buraları rahat rahat geçiyoruz abi. 600 hızımız var. Buradaki işte üzerinde can gibi yazıyor ya. Bunlar aslında hızımızın ne kadar gerektiği. Mesela şu an 200 burası. Burada çok rahat geçeriz. Sonra 500 var. 500'de çok rahat geçiyoruz. Ve sonra 6 için mesela kaç istiyormuş? 6 için 750 istiyormuş. Bunu yapamayacağız abi. Burada patlayacağız. Aynen o şekilde, tamamdır, güzel. Hemen şöyle kasılmaya devam edelim. O sırada birazcık mağazaya bakmak istiyorum. Mesela neler varmış abi? 19 Robux'a. Ooo. Bunlar ne be böyle? <laughs> Bayağı garip garip petler var. 2 kat para sadece 59 Robux mu? Ne? Bu ne oğlum? Alıyorum abi. 2 kat para nasıl 59 Robux olabilir? Çok aşırı ucuz yapmışlar. Nedenini bilmiyorum gerçekten. Otomatik rabbitler olsun. O kadar fazla şey var ki bir tek sanırsam petler alakalı şeyler pahalıymış. Mesela 9 Robux'a şans var abi. <laughs> 9 Robux. <laughs> Yani bu ne ya, şaka gibi. 2 paraya bak, 2 Robux, 2 sadece 2 Robux'a para alabiliriz abi. Ne garip şeyler var ya. Burada bir sürü boost var. <laughs> İyi ki zaten böyle bir şey görüyorum. Her iksirden 99.999 tane vermesi 2000 Robux sadece abi. Release diye bir kod var mıdır mesela? Hemen deneyelim. Yokmuş, nasıl ya? <laughs> Şu an 2000 hızımız olmuş bu arada, bayağı iyi. Bir de ben şuradan pet almak istiyorum abi. Vay arkadaş, bir anda çok güçleneceğiz ha. Hop, bir de bunu aldık mı artık 50 kat kazanıyoruz. Mitik oldu baksana pet'e. Uy. Çok iyi, çok iyi. Ne veriyor bu peki? Daha fazla sanırsam şey kazanacağız artık. Hız kazanacağız. Mesela şöyle birazcık abi buradan hız kasalım. Hatta dur bakayım, bir sonrakini yapabiliyor muyuz? Bir sonraki hangisi oldu? 1500. Aa tamam. Artık burada kasabiliyormuşuz. Mesela şöyle birazcık kassam bakalım kaç kaç gelecek? 400 400 hız geliyor artık. Çok güzel pet sayesinde. Burada ödül falan da gelmiş. 5000 para kazandık buradan, çok iyi. Artık şu an 7000 paramız var. Yani yeni bir araba alabilmemiz lazım. Mesela 1000 paraya bir araba varmış abi. Alalım bunu. Mis gibi. Yeni arabamız hayırlı olsun. Biraz daha eski püskü duruyor ama daha iyidir herhalde illaki. Sonra mesela arkamızdan çıkacak iz varmış. Yine hızımızı vesaire arttırıyorlar sanırsam. Hemen bunu da alabiliyor muyum? Ne oldu? Heh, tamamdır. Aldık bunu da, çok güzel. Rabbit var. Rabbit ne işe yarıyor ya? Mesela Rabbit atınca ne kaybettik abi? Bilmiyorum valla ne kaybettiğimizi. Sanırsam hızımız sıfırlanıyor ama zaten aşırı hızlı bir şekilde artık kasabiliyoruz. Baksana 86-86 geliyor. Azıcık bekleyerek abi hemen neredeyse az önceki yere geldik bile. Burada çark da varmış bak. Her yerde bir şey var. Abi ben bu oyunları seviyorum böyle. Her yerden ödül ödül veriyorlar ya. Harbiden çok iyi oluyor ve bir sürü şans verdi. Çok iyi. Abi işte 30 dakikalık şansımızı da aldık. Ve 2000 hızımız olmuş bile. Hemen burada kasmaya devam edelim bakalım. Ve yine Rabbit atabiliyoruz mesela. Yani Rabbit ne iştir? Oo, Rabbit %20 %20 daha hızlı şey yapmamızı sağlıyormuş aslında. Mantıklıymış ha. Advent kalender diye bir şey eklemişler mesela buraya. Hop bunları da toplayalım abi. Vallahi bir sürü şey var abi. Çok güzel. Her yerden bir şey topluyoruz. Şu an 12.000 hızımız olmuş bile bayağı bir. Çok güzel. O zaman bir yarışa gidelim bakalım. Şu an çok çok ileri gitmemiz lazım. Az önce 750 tarafında kapanıyorduk. Gidiyorduk abi. 7-8 tane işte bantı geçebiliyorduk maksimum. Şimdi bakalım ne olacak. Hem zaten hızlı gidiyoruz üstüne. Hem de bakalım nereye kadar gideceğiz. 4 tane şu an bant. 4 bandı geçtik. 5 bantı geçtik. 6 bant geçtik. Artık bak kalınlaşıyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş daha da kalınlaşıyor. Hop 8 bantı geçtik. Çok güzel. 9 bant geçtik.
10 bant geçtik. 11 durmak yok kardeşim. 12 ve bitiyor muyuz? Yok. 13 devam abi. Artık çok daha kalın olması lazım. 15'e geçtik ve devam edebiliyor muyuz? Hayır, daha patladık. Burada patladık abi ama çok iyi para kazandık. 100.000 paramız oldu, çok iyi. Şimdi ne yapalım? Daha iyi bir araba alalım bence kesinlikle. Şu 17K'lık bu arabayı alıyoruz öncelikle, tamam mı? Sonra bak bunu boyayabiliyormuşuz bu arada. Güzel. Gel yeşil yapak bari bunu. <laughs> Tipe uy. Bu arada bu arabanın gerçek hayatta hangi araba olduğunu biliyorsanız yazmayı unutmayın. Ben biliyorum abi ama söylemeyeceğim biraz. Size şey vermek istemiyorum. Kopya vermek istemiyorum. Ve bize aa bak bir tane şey vermiş abi. Normalde biz işte antrenmancı olarak bunu tutmuştuk ya. Az önceki advent kalender şeyinden bize bunu vermiş abi. %200 para, 200 daha hızlanma falan bir sürü şey veriyor. Bu da çok güzel. Sonra daha iyi bir tane mesaj alabiliyormuşuz. Arkadan çıkan izlerden alabiliyormuşuz. Tamamdır. Bunu da aldık. Şimdi 10.000 şeyimiz var. O zaman şurada birazcık hızlı kasalım abi. Şöyle bir saniyede kaç kaç geliyor? 700-700 güç geliyor. Bayağı iyi. Burada bir tane daha bir şeyler gelmiş. Aa bu ne? Bunu mu alabiliyorum? Hepsini al. Yok sal. 2000 Robux vermek istemiyorum buna. <laughs> Hop 1K hız buradan aldık. Çok güzel. Şu an 24.000 hızımız var. Artık daha iyi petler açabiliriz aslında. Şöyle baktığımız zaman çünkü sadece bizim bir tane petimiz değil. Diğerleri bayağı kötü. Belki bakalım daha güzel petler çıkar, neden olmasın. İki tane şöyle 10 binliklerden açalım. Hadi be direkt güzel bir şey ver be lütfen. Bak güzel bir şey geliyor galiba. Legendary geldi. Oğlum harbi Legendary geldi. Abo. Oo, <laughs> harbi iyi bir şey geldi. Bundan da mı iyi bir şey geliyor? Lambe geldi. Çok iyi. Harbi iyi şeyler geldi. Baksana 29 kata 14 kat. Neredeyse zaten grup ödülüyle aldığımız şeye geldi güçler. Çok güzel oldu. Hemen şöyle hızlı hızlı o zaman birazcık para kasalım abi. Bak ilk başta az az mı kazanıyoruz? Dur bakayım. 500 500 geliyor mesela. Daha hızlı gelecek mi ilerledikçe? Şu an mesela 12.000'den 1500 1500 gelmeye başladı. 2000 2000 geliyor. Aynen hızlan, tamam. Bir an dedim hep aynı hızda mı geliyor dedim ama yok öyle bir şey değil abi. Baksana şu an mesela ne oldu be, 25K 25K geliyor. Oo. Bir ara sonra bir anda bayağı hızlı arttı ha. Ne oldu nerede oldu bilmiyorum ama şu an 128K 128K geldi. Ama 20 katman bant delebiliyoruz abi şu an. Nasıl oluyor bilmiyorum. Normalde 100K'lık yeri kıramamız lazım ama bir şekilde kırıyoruz. Çok güzel abi. 1.2 milyon paramız oldu. Hemen buna daha iyi bir araba almak istiyorum abi. Nerede? Nerede abi nerede? Bak burada bir tane bu var ama bundan daha iyisini alabiliyormuşuz direkt. O yüzden ben bunun daha iyisini alacağım direkt. Uy, alevli malevli bir şey olduk. Bayağı güzel arabalar var. Şu an rebirth atsam mı emin olamadım işte ya. Ne diyorsunuz? Hadi birazcık atalım o zaman rebirth abi. Hızlı hızlı rebirth atmaya çalışacağım bakalım. 2500 istiyor mesela. Birazcık harbiden uzun sürüyor. Ya uzun süre dedim de çok sürmüyor da işte anladınız. Azıcık uğraştırıyor abi. Sürekli işte bir buradan geleceksin bir oradan geleceksin falan. Mesela baksana yoksa 2500 olduk bile al. Ya sıfırdan başlamak sıkıntı. Hep buradan başladığımız için abi biraz sıkıntı oluyor sadece. Mesela yoksa hop bitti abi. 4-5 tane bunu yaptıktan sonra direkt buraya geçiyoruz. Sonra mesela 5000 istiyormuş. Ve aa bak pet takmamızı da arttırıyormuş. Oğlum Rebirth harbiden mantıklıymış ya. Hadi bir daha atalım o zaman. Hop bir tane daha pet takmama geldi böylece artık. Mesela bu güzel, sadece şey arttırmıyor. Daha fazla enerji kazanmamızı arttırmıyor. Arada bir abi pet takmamızı arttırması harbiden güzel olmuş. Tatlı mantık. Büyük ihtimal her 5 Rebirth'te falan olabilir. Öyle bir muhabbet yapmış olabilirler. Ama neyse ben birazcık şimdi para kasacağım. Oyunda gerçekten çok iyi bir şeyler almak istiyorum. Şöyle bir baktığımda alınabilecek en pahalı arabaya bayağı bir yaklaşmışız aslında. Bir sonraki dünyalar var. Onları geç saymazsak abi 650 milyon zaten buranın en pahalı arabasını alabiliyorsunuz ve bayağı güzel bir şeye benziyor oğlum, bu ne? Harbi fena.
Hop 50K olmuş artık, burada kasabiliyoruz. Hemen burada kasalım. Bundan sonraki yer 150K istiyormuş. Aa, burada event yumurtası gelecek galiba. Aa evet, birazdan event yumurtası gelecek. 20 saniye kalmış sadece. Çok iyi. <laughs> Bedava bedava bedava. Son 10 saniye bakalım güzel bir şey gelecek mi? Umarım şu an bir 100 kat falan gelir ya. Harbiden iyi olabilir 100 kat gelirse. 3, 2, 1 ve ver abi. Hadi bakalım ne geliyor? Güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Hop! Legendary geldi. 100 kat, harbiden 100 kat geldi. Keşke başka bir şey istediniz. Allah'ım 1 milyon abone olalım. <laughs> Keşke direkt bunu söylemişiz ya. Neyse güzel güzel güzel. Bayağı iyi oldu abi. Baksana 4K 4K kazanmaya başladık bir anda pet değişince. Şimdi şey yapacağım. İyi bir para kazanalım abi. Pet açmamız lazım kesinlikle. Şu an 5K 5K kazanıyoruz mesela. Bayağı iyi oldu ya. Çok iyi. Mesela bunlar ne ya? Bak burada garip garip satıcı var ha. Ne yapıyorsun reis sen? He, araba satıcısı buradan yapabiliyormuşuz. Okey. Mesela buradan upgrade yapabiliyormuşuz. Ne? Ama şey istiyorsa en sona gitmemizi istiyor. Tamam, zaten şu an istesek de şu ana kadar yapamazmışız bunu. Dur bakın, bence bu sefer gidebiliriz abi. Çünkü 270 bin güçteyiz. Baksana ne hızlı geçiyoruz. Bak şu an mesela 500 500 para geliyor. Bakın şurada zaten yazıyor. Şu an 1000'e çıktı. Bir anda 2000 oldu. Bir anda abi katlana katlana artıyor. Bak hala 2000 kazanıyoruz. 29 bin oldu bak şu an. 2000'den sonra nasıl 30 bine çıkmış olabilir hatta ya? 30 bin 30 bin gidiyoruz, tamam mı? Sakin sakin giderken bir anda 150 bine çıktı şu an her saniye kazandığımız para. Sonra normal diyorsunuz, hop 220 bin oldu. Devam abi, durmak yok. 370 bin oldu. Çok iyi. Durmak yok. 2,5 milyon oldu. Ne alaka? 3,5 milyon oldu. Ve sonunda patladık abi. Şaka gibi. 20 milyon para kastık. Koş abi koş, hemen şey açacağım ben. Yumurta açacağım. <laughs> Hemen açalım. Şu an bir de şans falan var ya, işte 9 Robux almıştık. Bir de iksirimiz var ama ona rağmen bayağı iyi işler çıkıyor. Şu an bak sürekli Legendary çıkıyor abi. Mesela şu an %2'lik mi ne çıktı az önce yani? Var arkadaş ya, bayağı şanssız. Sevdim ben bu oyunu. <laughs> Birazcık fazla açacağım çünkü abi yan tarafta altın yapma makinesi var. En kötü abi kötüleri orada birleştirip bir şeyler yaparız. Yani her türlü işe yarar. Bayağı bir Legendary çıktı bu arada. Legendary bile altın yapabiliriz o derece şu an. Şimdi şöyle bir geldik ve Legendary'ler 130 bin para. Ne diyor oğlum, bu ne? Bu ne oğlum? Harbi bu ne? 140 ihtimal, dur bakayım, %40 ihtimalle şu an bir tanesi mesela altın yaptım. Ve olmadı ya. Dur bakayım bir daha iyi deniyorum %40. Zaten bunları kullanmayacağım istesem de. O yüzden bunları istediğimiz gibi çöp atabiliriz ve ama patır kütür de atmasaydık keşke ya. Bir olsaydı bari. <laughs> %20 ihtimal, hadi bakalım. Eninde sonunda olacak abi. Bana ne ki? Olmuyordu. Olmuyordu. Yapamıyorduk. Üçlü pet açma mı alsak ya? Harbiden şu an her şey alasım geldi ya. Kaç paraydı ki üçlü pet atma? 29 Robux ver abi, sizler için değerli. Sizi bekletmektense. Hemen şu üçlüyü açıyorum. Bakalım mesela artık kaç tane Legendary falan gelecek. Burada Legendary'nin bir üstü daha varmış. Ben görmemişim onu. Rare falan bir sürü geliyor. Ve otomatik ya, tamamdır. Aynen otomatiğe bağladık abi. Zaten paramız bitecek. Çok fazla öyle paramız yok ama olsun. Ve şu yeni petlerimize baktığımız zaman en iyilerini takıyorum ve 132, 132, 132. <laughs> Çok iyi. Bak mesela az önce abi burada kasıldığım zaman 5000 enerji falan geliyordu. Şimdi bakalım kaç, 15.000 geliyor oğlum. 3 katına çıktık bir anda. Hop ödül de gelmiş buradan bir tane. Dur bakayım kaç bunun gücü? 12 kat. Cırt, hiç işimize yaramaz. Mesela şimdi çok mantıklı bir Robux harcayayım mı abi? Sadece 49 Robux'a. Dur bakayım daha bir bakacağım. Önce bir kontrol edeceğim abi. Ona göre alacağım yoksa. Mesela 49 Robux'a yapılabilecek başka ne var diye bir bakıyorum bakıyorum.
Sanırsam harbiden en mantıklı yapabileceğim şey bu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın abi. Burada oyunda durma ödülleri var ya işte. Mesela 40 dakika durursam bunu verecek falan. Ben şu an o kadar duramayacağım şimdi abi. 49 Robux veriyorum ve bütün ödülleri direkt alacağım. Böylece ne olacak? Bir sürü ekstra almış olacağız. Legendary bir hayvan da verdi hatta. %105'miş bu. En iyi şeyimizin %105 kadar daha fazla kazandırıyor değil mi? Aynen. En iyi petimizden daha da fazla kazandırdığı için her zaman bu güçlü olacak. Hemen bunları kullanıyoruz, sonra çantaya girip abi bütün iksirleri de hemen şöyle içelim. Oh, hepsini iç abi, tamamdır. Bayağı bir şeyimiz oldu şu an. 1 milyon hızımız var. Bakalım burada ne kadar hızlı gideceğiz şimdi. Burada da 2 kat hızlı gitmemiz vardı çünkü ve evet abi harbiden de belli oluyor. Bak şu an 500-500 kazanıyoruz. Hop 1K, 2K, tamam normal. Bir anda milyonlara çıktı. Orada ben harbiden şaşırdım abi bak. Şu an hala 30K'larda. Tamam, sıkıntı yok. Birazdan 60K, 200K'lara gelecek zaten şimdi. Aynen 150K oldu bile. Hop 200K'ya geldim. Ama bak bir anda burada abi milyona çıktı. Aynen tam olarak şimdi 2,5 milyon, 3,5 milyon, 3,5 milyon, 3,5 milyon. <laughs> 17 milyon mu? 30 milyon kazandırdı en son bir tanesi. Oğlum şaka mı bu? Nasıl ya? 100 milyon param var. Abi en iyi arabayı verin bana. Nerede abi en iyi araba? Dur, 119 milyona bir araba varmış. Onu alalım mı? Yok yok, onu alırız ya, sıkıntı yok. Bir alttakini alalım abi şimdilik. <laughs> Selamünaleyküm. Allah'ım inşallah bu videoyu izleyen herkesin böyle bir arabası olur. Ya da sadece like atanların olsun ya. Bana ne abi? <laughs> Şaka şaka. Ama harbi çok güzel araba ya. Şuna bak. Bu gerçek bir arabaya benziyor bu arada. Biraz değiştirmişler tabii ama böyle bir araba vardı gerçekten sanırsam. Şimdi markası maalesef söylersem sıkıntıya girebilirim ben. O yüzden siz yorumlarda söyleyin. Mesela para kazanmamız artıyor mu arabayla birlikte? Bak ona bakmamıştım. Mesela dur bakayım. 3 milyon, 3.2 milyon, 27 milyona falan çıkıyordu bir ara normalde. Bu sefer kaça çıkacak? 38'i 30, bilmiyorum, oldu mu olmadı mı emin değilim. 200 milyon paramız oldu ama. Hemen sonraki arabayı da alalım abi. Artık böyle bir arabamız var. Abi bak bu da gerçekçi bir araba ha. Bayağı bir benzetmişler arabadan, güzel. Şimdi arkamızdan çıkan izi de değiştirmek istiyorum abi. 5 milyona bunu hemen değiştirelim. Bu da bayağı bir özellik veriyor çünkü bize. Artık bir en sona gitmek istiyorum abi oyunda. Çünkü kupa verecek ve o kupayla bayağı bir upgrade yapabiliyoruz kendimize. Şu an zaten baksana 30K 30K kazanıyoruz. Hatta bir de şuraya gelsek abi. 34K 34K tamamdır. Şu an enerji kazanıyoruz. Baksana neredeyse %20 arttık bile. Bu birazcık kassın o zaman. Ve hemen 2,5 milyon oldu bile. Ve 2,5 milyon olduğu için artık burada kasabileceğiz. Burada da 40K 40K geliyor. Zaten baksana en sonuncu neredeyse yaklaştık bile abi. 2 tane şey kaldı. Ondan sonra bitiyor. Bence artık 3 milyon olduk ya. Bence bitiririz abi oyunu. Dur bakalım. Hemen şöyle bir gideceğim bakalım. Bayağı bir para kazanmamız lazım. Çünkü oyunda para kazanma bir anda böyle tık diye artıyor. Orada çok önemli. Mesela 2 milyondan 30 milyon oluyor. 30 milyondan bakalım belki de 200 milyon olacak, bilemeyiz. Şimdi göreceğiz inşallah eğer gidebilirsek. Ve her türlü gideceğiz bence ya. Bak şu an zaten altta görünüyor abi. %70'lik kısma geldik. Hadi 26 kat, 28 kat bant, 30 kat bant. Hadi abi. Ve şu an artık 36 100 milyon kazanmaya başladık az önce diyecektim. Abi yine kaldı ya. Arkadaş daha ne kadar lazım. Hop yine ödüller müdürler gelmiş, bunları da alalım. Daha iyi bir araba alabiliyor muyuz diye bakacağım. 650 milyonu var. Bizde 400 milyon var ama. Daha iyisini alamıyoruz. 6 yapma makinesi ne kadar arttırıyor ki ya? Ona göre aslında daha fazla pet açabilirim çünkü. Hala arttıracaksa. Ama bir türlü gelmediği için göremiyorum abi. Öyle bir sıkıntı var. Hiçbiri gelmiyor. Baksana şuna. Tamam %20 de yani kaç kez %20 dedik ve sonunda geldi. Mesela kaç kata çıktı? Normalde bize 100 kat kazandırıyordu. Şimdi abi 125 kat oldu. Yani çöp. <laughs> Direkt olarak çöp maalesef. Hiç uğraşmaya bile gerek yok. Şu daha iyi bir abi trade varmış arkamızdan çıkan. Bunlar bize şans, para, bir sürü şey kazandırıyor. O yüzden önemli bunlar. O zaman şimdi biraz daha güç kasalım. Yapacak bir şey yok. Zaten parayla yapabileceğimiz bir şey kalmadı açıkçası. Aha aslında daha iyi bir tane şey alabiliriz abi. Dur bakayım. Yo alamazmışız oğlum. Bunlar ne kadar pahalıymış. Daha iyi bir menajer alacak diyecektim de yok yani. Harbiden çok pahalı. Bundan sonraki 100 milyar para istiyor. Bizi aşar hocam. Bizim <laughs> o kadar paramız yok.
Ya aslında şu an rabbit atsak belki daha hızlı olur mu bilmiyorum ama birazcık riskli abi. Gerek yok bence, her türlü bitiririz zaten biz bu şekilde de oyunu. Aa burada çark hakkı bir daha gelmiş ha. <laughs> Niye geldi bilmiyorum ama çevirelim. Bedava. Bedavadan iksir geldi abi, ne güzel. Bakın 6 milyon artık şu an gücümüz var. Bir şeye bakmak istiyorum yani ne kadar daha güç lazım onu bir görebilsek görmek istiyorum. O zaman daha rahat olabilir bizim için. Bak şu an 1 güç, 10 güç, 100 güç, 200, 500 böyle gidiyor. Bunlara bakmaya bile gerek yok. Dur bakalım iyice bir ilerleyelim. Ondan sonra bakmaya başlayacağım. Hatta bilerek yavaşlayacağım abi ilerlere doğru ki daha rahat bir şekilde bakalım. Şimdi hızlı gidebiliriz. Bak 30'lara kadar gidebiliyoruz ama 30'dan sonra sıkıntı. Şu an 150 bin istiyor. Tamam 200 bin lira abi. Hala çok basit bunlar. 300 bin. Biz milyonuz oğlum. 500 bin, 750 bin tamam hala rahat olmasın. 1 milyon, 1,5 milyon, 2 milyon, 2,5 milyon, 3. Nasıl burada patlamış olabilirim ya? Benim orada patlamamış olmam lazım. Allah Allah, 1,2 milyar param oldu ama. Şu an çok daha iyi bir araba almam lazım. Mesela buranın artık son arabasını alabiliyoruz abi. Hemen şöyle bunu alalım. Ve bunu istediğimiz gibi boyayabiliyormuşuz. Baksana ne... Ama boyamayacağım. Bence bu hal daha havalı. Şuna bakar mısın oğlum? Araba fena. Daha iyi alabileceğimiz zaten şu an hiçbir şey kalmadı galiba. Aynen abi. Yani alabileceğimiz maksimum her şeyi aldık. Ya şimdi şey yapacağız. Buradan ya buradaki şeyi çıkarsam diyeceğim. Gerek de yok ya. Çok bir işimize yaramayacak gerçekten. O zaman en iyisi ne yapalım abi? Burada AFK kalacağız birazcık. 10 milyon kasınca sonraki bir şey geçeceğiz. Yürüme bandına, ondan sonra 25 milyon değerine geçiyormuşuz. Ve bakalım o şekilde kazanmaya çalışacağız bir şekilde. Mesela bak adamın 30 milyonu var ve hala oyunu bitirememiş mi? Abo. <laughs> Neyse halledeceğiz, sıkıntı etmeyin. Hop 10 milyon olamadık ha. Olduk mu? Dur ya 999 binden kaldık ha, tamamdır. Artık bir sonraki geçebiliyoruz. Ve burada da 46 bin 46 bin kazanıyoruz. Ve 15 milyon olduk. Bakalım bir kez daha şansımı deneyeceğim. Bence çünkü 20 milyonlara falan çıkmamıza gerek kalmadan bitecekmiş gibi geliyor oyun. Yani umarım, hadi bakalım. Şimdi göreceğiz. Bir de toplam kazandığımız parayı hesaplamak istiyorum. Şu an mesela toplamda 600 milyon paramız var. Bakalım en sona gidebildiğimiz kadar gidelim. Ve kaç milyona çıkacak bu para? İlk başta zaten yavaş arttığı için şu an artmıyor ama birazdan uçacak abi. Ve hadi hadi. Bak şu an 500 k. Burada ölmemiz lazım. Bizi 15 milyona kadar götürmesi lazım bunun. Hala gidebiliriz abi. Hala gideceğiz. Hala gideceğiz. Bunlar çok basit şu an. 4 milyon. Haydi 5 milyon, 7,5 milyon. Ya nasıl mesela abi, ne alaka? Acaba toplanmaları olabilir mi ya? Bilmiyorum. 7,5 milyon ve 15 milyon vardı en son. Bu arada 3,5 milyar para. Ne milyara hangi ara çıktık ya? Bizim en son milyondu. Her daha fazla alabileceğimiz pahalı bir araba yok ki. Bir sonraki dünyaya geçmemiz lazım daha iyiler için. Hop bir tane daha buradan petimiz varmış. Hemen bunu alalım. Ve exclusive mi çıktı oğlum? Aa çok iyi. <laughs> Şey yapamadım ha. Yine abi en iyi petimizin daha da güçlüsü olacak hali bu. Ya o yüzden aslında şu an şey yapabiliriz ya. Bunu birazcık açabiliriz. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu an iki tane petimiz var zaten en iyi petimize göre güçleniyor. O yüzden bundan bir sürü açarsak abi ve bir tane en iyi petten çıkarırsak buradaki 3 tane petimiz onun kadar güçlü olacak. Yani 260 milyonluk olacak. O yüzden önemli. Ya açıyorum işte, anlayın ya. <laughs> Ve çantam doldu ona rağmen hiçbir şey çıkmadı. O yüzden bir şunları satmamız lazım. Aa burada craft diye bir şey varmış ha. Craft yaptım ve... Ana, oğlum ne? Ana craft diye bir şey varmış. Bazı petlerim büyüdü şu an. Ya altın yapmaktan daha mantıklı o zaman craft yapmak. Oğlum ben niye o zaman bununla uğraşıyormuşum ki?
Vay arkadaş ya, her yerden beni bir şey çıkıyor oyunda. <laughs> Dur bari şunları satayım da o zaman craft yapalım bayağı bir. Tamamdır, bu açmaya devam etsin hızlı hızlı. Ve aha da abi o peti çıkarttık sonunda. Tamam, ben de buradan gidiyorum abi. Ben daha hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Şimdi şöyle bir bakalım. Petlerimize geliyoruz ve bu 264 bizim bir tane daha 264'lük petimiz oldu çünkü craft sayesinde. Bir daha bir hepsini craft yap diyorum ve enlerini taktığım zaman abi ooo çok iyi abi. Bir sürü artık 264'lük petimiz oldu. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Dur bakayım. Biz 3 tane en iyi peti kullanmıyoruz. O zaman bunları abi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir 120 ihtimalle bir de bunları 6 yapmaya çalışacağım. Zaten kullanmadığımız için hiçbir şey değişmeyecek. Belki daha da artar mesela bunun gibi. Çok güzel abi. Hadi bir de siz de olun. Hadi oğlum. %40. Siz olursanız çok iyi olur da kullanmayabilirim ya. O derece güçlüyüz ki artık. Bunlar da oldu. Hemen şimdi şöyle bir bakıyorum ve artık en iyi petimiz 330 milyon. Abo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve bakın normalde 46 bin 46 bin abi bizim gücümüz artıyordu. Artık ne kadar artıyor? İşe yaramış abi. 120 bin 120 bin artıyor. İşe yarayacağını biliyordum kardeşim. Şimdi bir 25 milyon yapacağım. Bence artık 25 milyon her türlü yetecektir. Bir zahmet etsin kardeşim. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Hatta baksana artık oyundaki alabildiğimiz bütün arabaları alabiliyorum abi. Hepsini aldım vallahi. Ne var ne yok. <laughs> Mesela arabaların bile levelleri var. Mesela bazısı 3 level, bazısı 1 level, bazısı 4 level. Niye artıyor bilmiyorum ama artmış bazıları. Ve hazır mısınız? O büyük gün geldi. Hadi bakalım. Artık bu arabayla bu işin son verme zamanı geldi. Bakalım. Hızımız artıyor mu bizim? Yok, aynı hız. Tamam. Hız değişmiyor ama artık daha güçlüyüz. Çok daha fazla gitmemiz lazım. Az önce mesela 3 milyar para kazanmıştık. Bakalım şimdi neler olacak. Hadi artık ama bak. Lütfen. Lütfen. Yapabiliriz. İnanıyorum. Hadi. Haydi. Haydi geldik. Geldik. En son. En son. Ne oldu oğlum, geçemedik mi? Şaka gibi en sonunda patladık mı gerçekten? Allah'ım yarabbim ya. Tamam ya, lanet olsun ya. 30 milyon yapıp geliyorum abi. Yeter vallahi yeter ya. Kurtulalım artık şundan. Ve 43 milyonuz. Bak oyun yapacağız. Artık bu işin sonunu koymamız gerekiyor kardeşim. Daha ne yapmam lazım? Daha ilk dünyadayız ya. Bir 3 tane dünya koymuşsun. Bu bitmiyor daha ya. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi. Yiyorsa şimdi de beni geçirme. Yiyorsa geçirme. Ya da geçir ya vallahi yok. Ters psikoloji bile yapmayacağım artık. Ne olur geçirme. <laughs> Hadi 27 28 tamamdır. Artık yavaştan sıkıntı geliyor. Yavaş yavaş gideceğim. Yavaş yavaş sakin sakin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Haydi. Haydi. Oh be. Selamun aleyküm. Ve evet 50 tane böylece kupamızı almış olduk. Ve bu kupalarla birlikte buradan upgrade yapabiliyoruz ama daha fazla tabii ki istiyor bizden <laughs> bunlarla upgrade için. O zaman bu videoluk bu kadar olsun diyelim. Emeğimin karşı olarak bu videoyu beğenirsiniz ve yorum yaparsanız beklersen çok sevinirsiniz. Ve her bir abone olup bildirim açabilirsiniz. Yanında şu an iki tane videom çıktı. Onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayınız. O zaman başka görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.